Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dokuz Mayıs ve ben de birkaç gündür bir video çekmeyi planlıyordum. Fakat aklımda net bir konu yoktu. Ee, bu tarihin anlam ve önemine binaen ben de böyle ergenliğime ithafen bir video çekmeye karar verdim. Umarım beğenirsiniz. Önceden uyarayım, bolca saçmalık içerir. O zaman başlayalım.
This is how I roll. Animal print pants out control. It's Redfoo with the big ass bra, and like Bruce Lee, I got the
Nereden başlasam bilmiyorum çünkü çok fazla malzeme var. Ee, o yüzden ben de birkaç tane böyle fotoğraf eşime seçtirdim. Ben de ilk kez göreceğim şimdi. Onlar üzerinden hem böyle bir yorumlama gibi olsun hem de o zaman da yaptığım saçmalıkları anlatayım diye düşündüm. O zaman ilk fotoğrafla başlayalım. Sen bunları karışık olarak mı koydun?
Evet.
Şimdi mesela böyle bir fotoğraf videoya ekleriz değil mi? Hiç şey yapmayayım. Önce şuradan başlayayım. Çok korkuncum bu arada. <laughs> Aslında ben İmam Hatip Lisesi'ne gitmeyecektim. Yani asıl tercihlerimde hiçbir İmam Hatip yazmıyordu. Fakat e, bütün arkadaşlarım oraya gittiği için ben de son anda e, ağlayıp sızlayıp annemi babamı ikna edip böyle son işte kayıtların yapıldığı hafta bayağı uğraştık. Bütün benim arkadaş grubum e, hepsi aynı okula, aynı sınıfa düşmüşlerdi. E, yani ergensin ve arkadaşlar her şeyden önemlidir. Bu yüzden ben de o şekilde son anda İmam Hatip'e gitmiş oldum. Yani hayatımın en büyük kararını neredeyse. Çünkü geleceğim şekillendi yani. Ee, arkadaşlarım sayesinde vermiş oldum ben de. <laughs> Evet, yine okul fotoğraflarından gidelim. Böyle fotoğraflar çok modaydı biz lisedeyken. Ee, işte konversleri dizer çekerdik. Hatta sanırım bir tane daha öyle fotoğraf da var. Onu da geçelim. Ee, konversleri işte dizerdik. Hepimiz ayaklarımızı çekerdik. İşte isimlerimizin baş harflerini yazardık. İşte konversin üstüne resimler çizerdik. Ee, böyle ayakkabıyla ilgili bir manyakça bir şeyimiz vardı. Zaten o zamanlar yani e, ergensin. Zaten marka senin için çok önemli bir şey. Yani Converse olmak zorunda, işte Superstar'ın olmak zorunda gibi bir dönemdi. Ve tabii ki bunlar benim okul kıyafetlerim değil. E, çünkü çok asi bir kızdım lisedeyken ve okula dair üzerimde sadece etek olurdu. Mesela şu an onu gördüm burada fotoğraf olarak. Ekleyelim onu da. Üstümde sivit, işte, e, onun içinde gömlek var ama gömleğin düğmeleri açık, içinde bir tişört, ayağımda Converse, başımda başörtü, okul rengi falan değil. Zaten devamlı şeydesin, işte disiplindesin. Ufacık bir şey bile İmam Hatip'te disiplin sebebi. Sen bunu ne için attın Seyfullah, ne gibi düşünerek? Ergen defteri diye mi? <laughs>
Sanırım.
Bu, bu defterin olayı başka bir şey aslında. Şöyle ki bu bizim, e, biz itiraf ediyorum. <laughs> Lisede uzaklaştırma almıştım bir hafta okuldan bu defter yüzünden. Bu defterde bizim, e, dört arkadaş, e, her gün böyle okulda başımızdan geçen şeyleri yazdığımız falan günlük tarzında bir defterdi ve herkes işte o gün böyle bir paragraf şeklinde yazılar yazardı. İşte o günle ilgili, işte okulla, işte hocalarla, öyle şeyler. Bu defter bir gün bizim bir hocamızın eline geçti. Ee, zaten İmam Hatip'te dedim ya, ufacık bir şey bile disipline gitme sebebin olduğu için bu da zaten direkt bize uzaklaştırma aldıran bir defter olmuştu. Bir haftada okula gitmemiştik. Yavaş yavaş düzeliyor fotoğraflar çünkü on birinci sınıfa doğru daha düzgün, hani okula daha uygun giyinmeye başlamıştım. Bu da onlardan birisi. En azından üzerimde yine okulun başörtüsü var, lacivert bir şey var. Yine Converse'den vazgeçmemişim. Bu fotoğraf. Bu da, e, bir altmış yedi boyumla nasıl oluyorsa sınıfın en uzun kızıydım ve perdeleri bana astırıyorlardı. <laughs> Bu şekilde. Bir de o dönemde böyle sloganlı tişört modası vardı. Bilmiyorum sizde hani var mıydı? Şu an gördüğüm fotoğrafta şey yazıyor. Hayatıma anlam yükleniyor falan. Loading böyle. <laughs> Yani. Sonra işte, e, gelin damat var, game over yazıyor. Onu görüyorum şu an buradaki fotoğraflarda. Böyle sloganlı tişörtler de çok moda. Yani sosyal mesaj içerikli artık, e, her şeyi biliyoruz. Mükemmel bilgi ergenleriz ve, e, hayata vermemiz gereken mesajları tişörtlerimizde taşıyoruz. <laughs> Ve burger. Yani bu zaten çok komik bir şey. Okul çıkışı en yakın arkadaşımla her gün neredeyse ya da iki günde bir, üç günde bir en fazla. Yani şunu çok net hatırlıyorum. Harçlıklarımızı bozukluklarla gidiyorduk. O zaman tabii o kadar şey değildi, pahalı değildi. Daha uygundu fiyatları. Bir de iki menü kampanyaları falan vardı. Her gün hamburger yemeye giderdik Burger King'e. Ve bence sanırım yani o zamanlar tadı daha mı güzeldi? Yoksa ergen midesi her şeyi kaldırıyor muydu? Ben anlamıyorum. Her gün yiyebiliyorduk. Eve gidince normal yemeklerimizi de yemeye devam ediyorduk yani annemizin hazırladığı yemekleri de. Öyle bir dönemdi yani ergen midesi işte.
O zaman soslar da bedava mıydı?
Aynen, şu an onu gördüm ben de. <laughs> O yüzden mi ekledim bunu da? Hep Seyfullah'a söylerim. Eskiden soslar bedavaydı. Hepsini dizerdik işte yerdik falan filan. Ee, şimdi arkadaşlarımla fotoğraflarımı da eklemişsin ama kesin istemezler diye onlara hiç geçmiyorum.
Sansürleriz.
Yok.
<laughs>
Evet, bir fotoğraf daha. Bu fotoğraf yani bilmiyorum, bizim dönemimizdeki ergenlerin, şimdikiler öyle değil. Şimdikiler çok tarzlar. Gerçi şimdikiler de başka şeyleri var ama, ee, sırtımızdan asla eksik olmazdı sırt çantalarımız.
Ee, neden bilmiyoruz. İçinde sadece bir cüzdan, yani okul haricinden bahsediyorum. Okulda zaten sırtımızda ama okul haricinde nereye gidersek gidelim kocaman sırt çantalarıyla kaplumbağa gibi gezerdik yani. Hiçbir anlamı ve amacı yoktu tabii ki. Sonra yavaş yavaş liseden çıkıyorum. Başka fotoğraflar da eklemişsin. Burada biraz daha fotoğrafa başlamamla fot- Ah, şunu da göstereyim. Böyle şeyler de yapıyorduk yani. Mesela cuma vakti olurdu. Cuma namazında şey, bütün erkekler okuldan gidiyordu cumaya. Biz de böyle hani sadece kızlar kalıyor. Hoca falan da olmuyordu yani, ortalıkta gezmiyorlardı. Cuma günü öğlen teneffüsleri çok uzun sürüyordu. Biz de böyle bayağı yani, e, okulun altını üstüne getiriyorduk. Bu da öyle bir fotoğraf sanırım. Ee, işte şey falan da yapardık. Ayaklı panolara herkes bir panoyu alır, işte çıkar üstüne, scooter gibi yarış yapmalar falan, böyle şeyler yapıyorduk. İşte ergen enerjisi asla bitmiyordu. Aşırı enerjiktik yani. E, sabah altıda falan çıkıyorduk evden. Çünkü biz Avcılar'dan Zeytinburnu'na gidiyorduk. O zaman e, metrobüs, tramvay yapıyorduk. Yani çok bombaydı ya.
Peki banklara, e, masalara, sıralara yazılar yazıyor muydunuz?
Evet, onlar da vardı. <laughs> Banklara, masalara yazıyorduk. Şöyle yazıyorduk. Her yere işte zaten herkes yapıyordu da o olay biraz bize patladı gibi olmuştu. Çünkü dedim ya, bu defterimiz bizim yakalanmıştı. Sonra uzaklaştırma almıştık falan. O defterde bizim hani isimlerimiz ve hani işte böyle o zaman grafiti gibi böyle imza şeklinde falan yazardık. Çünkü hem rapçiyiz hem rockçıyız böyle. Öyle bir dönem ve her yere grafiti şeklinde isimlerimizi yazardık. E, defter, hocalar defteri aldıktan sonra ve biz ifşa olduktan sonra her yerdeki yazıları bizim yazdık. Yani biz aslında bizim isimlerimiz de var ama başka şeyler de var her yerde. O yüzden bize, onu da çok net hatırlıyorum, işte çamaşır suları bir şeylerle okulda bize temizlik yaptırmışlardı. Biz dört arkadaştık bunları yapan. Bayağı orada bayağı günah keçisi olmuştuk yani okulun. Sonra yavaş yavaş liseden sonra bu fotoğrafçılığa ilgim başladığı için fotoğraflarım biraz daha düzeliyor.
Fo- Lise sonrasına geçmeden bir şey daha sorayım mı?
Sonra da.
Peki e, hiç kopya çekiyor muydunuz veya derslerin nasıldı?
Ya tabii kopya zaten. Kopya ağımız vardı. <laughs> Ama benim derslerim iyiydi genel olarak. dokuz onu çok rahat geçmiştim. on birinci sınıfta böyle bir vardı yani kırık notum. Fıkıhta falan zor dersler gelmişti. Vardı bir de hocalarımız, yani meslek hocaları çok sert, çok katıydı o zaman için.
Ee, şimdi mesela benim de birçok arkadaşım ilahiyat okudu, meslek öğretmenliği yapıyor ama çok daha yani öyle değiller en azından bildiğim kadarıyla, ama eskiden biz okurken çok sert, çok katıydı meslek hocaları. O yüzden meslek derslerimiz de yani zor oluyordu. Hem zor oluyordu hem de e, not da vermiyorlardı. Biraz not konusunda da cimriydiler, zor soruyorlardı. O yüzden bir on birinci sınıfta öyle bir şeyim olmuştu. Kopyayı sordum, ben ne diyorum? Kopyada da şöyle, yani şunu bile çok net hatırlıyorum. Ee, Merve'ye yine geçen videoda da adını almıştık. Merve'ye kopya veriyorum. Ee, bayağı artık o kadar açık açık ki dönüp böyle anlatıyorum. Şuraya şunu yaz, buraya bunu yaz. O yazıyor hızlı hızlı. Hoca geliyor, kağıdımızı çekiyor ikimizin de. Ben hocanın eline vuruyorum.
Tam ergensin. <laughs>
<laughs> Alamazsınız falan diye tabii almadı hoca da. Yani o da öyle iyi bir hocaydı. Yani niye böyle şeyler yapıyordum bilmiyorum.
Almadığı için iyi oluyor değil mi? <laughs>
Yani birazcık saf bir öğretmenimizdi. <laughs> Ee, şey yapıyorduk. Bir de benim İngilizcem iyiydi sınıfa göre. onuncu sınıfta biz bir kopya ağı kurduk. Ben işte test, test sınav, ben testi çözeceğim, işte bir kağıda yazacağım, küçük not kağıdını. O kağıt bütün sınıfı gezdi. Ama sınıftakilere dedim ki, e, hayır yoktu.
Peki A B C yok muydu? Grup.
Yani yoktu o zaman, bilmiyorum. E, sınıftakilere dedim ki ama sakın dedim, hani herkes bir iki soruyu yanlış yapsın ki patlamayalım. Bütün sınıfı gezdi kağıt. Ben de mesela bir iki taneyi yanlış yaptım. Herkes böyle e, ama sınıfın not ortalaması herkes seksen beş, doksan, doksan beş falan böyle. Yani bazıları bir tane yanlış yapmış, bazıları iki tane yanlış yapmış. Ama e, Zeynep diye bir arkadaşım vardı, adaşım. O hepsini yapmış. Normalde de kötü yani. Bir önceki sınavı böyle otuz kırk falan almış. O sınavdan yüz alınca öyle hoca bayağı şey yapmıştı. Sonraki sınavı sanırım gruplu yapmıştı o yüzden. Öyle yapıyorduk, çekiyorduk yani şey mesajlaşarak çekiyorduk. Ee, İmam Hatip olduğumuz için böyle işte eteğimizin alt, eteğimiz uzun, eteğimizin altına bant şeklinde yapıştırıp falan. Şimdi kötü örnek oluyoruz gençlere. <laughs> Anlatmayayım. Hani böyle hafif kenarından kaldırıp, tabii onlarda da vardır da bakıyorduk öyle.
Onlarda neler vardır şimdi? <laughs>
Sonra bitiriyorum artık lise fotoğraflarını, göremedim de başka.
Varsa ekleriz yana.
Yok. Şimdi ee, dediğim gibi fotoğrafa başladığım için biraz daha fotoğraflarım daha düzgünleşmiş. Bu arada şey çok kötü değil mi ya bu fotoğraflarda? Oraya hiç değinmedim. Ee, başörtümüz, sivri bir başörtü. Ee, çok kötü ya. Gözümüzün altına kalem sürüyorduk. Yani şunu çok net hatırlıyorum. İşte bir ergenlik belirtisi daha. Bakkala bile giderken göz kalemi sürerdim. Yani nasıl bir kafaysa o zaman için.
Ama inanılmaz da bir özgüvenimiz de vardı o zaman. Çünkü böyle pozlar vermişiz yani. Şimdi şeylere bakıyorum bu fotoğrafçılığa başladıktan sonraki pozlarıma. Fotomodel gibi yani gayet rahat poz vermişim. Bir işte öyle bakmışım, ileri bakmışım, uzaklara bilmem ne. Şimdi tabii ki yok öyle bir özgüven maalesef. Şimdi çektiriyorum Seyfullah'a. Bir fotoğraf bile çekse, ıy olmadı, niye şunu söylemiyorsun, işte bu böyle falan filan diye. Eskisi gibi de çekilemiyoruz zaten. Sonra heh, Fenerbahçe maçları var. <laughs> Bu da bir ergen e, konusu çünkü öyle bir adanmışlık ve aidiyet hissiyle bir fanatizm var ki o dönemlerde şeyi hatırlıyorum. Sınıfta böyle bir gün lisede Fenerbahçe Galatasaray maçı olmuş bir şey. Biz böyle kavga ediyoruz işte bir şeyleri niyeyse yani. O zaman sanki bir muhliseye yumruk atmıştım. <laughs> O Galatasaraylıydı. Öyle bir şey hatırlıyorum. <laughs> Sonra e, bu da e, tam işte hazırlık okuduğum yıl. Yani lise bitmiş, liseden sonraki yıllarda. Böyle e, Fenerbahçe maçlarında yasak gelince kadınlar ve çocuklar giderdi. Hepsine giderdim hiç kaçırmadan. Böyle bir fanatiklik de vardı işte formalar bilmem neler, işte Dünya Fenerbahçeliler Günü oluyordu. İşte Caddebostan sahilinde bir yerde biz gidiyorduk oraya. O, ne alakaysa işte böyle saçma sapan şeyler yapıyorduk. Şöyle diyebilirim. E, yani
Şey, e, bölüyorum da hiç ergenlikte ne tür müzikler dinlediğini söylemedin.
ya ne tür dinliyorduk?
Çünkü orada çok bir ayrım oluyor. Kimisi rockçı oluyor, kimisi rapçi oluyor, kimisi arabesk fanı oluyor.
Yok, biz hepsiydik. <laughs> Ben hepsi oldum. Arabeskçi de oldum. Cengiz Kurtoğlu dinleyip ağladığımı da biliyorum. on birinci sınıfta yani. Paso Cengiz, işte Ümit Besen falan okul yolunda öyle şeyler falan dinliyorduk. Hatta yine Merve. Ne çok adı geçiyor. <laughs> Merve'nin şey iPod'u vardı. Takardık işte Ümit Besen dinleyip sıralarda ağlardık falan böyle. dokuzuncu sınıfta da ee, şey vardı. Sagopa. Yine Sagopa hep dinliyorduk. Hepsinde vardı. Ee, şey falan dinliyorduk ya. Şebnem Ferah, Teoman çok dinliyorduk. Böyle yabancı işte grupları çok dinliyorduk. Queen dinliyorduk. Linkin Park falan dinliyorduk. Öyle şey yani çok böyle çok karışıktı. Her şeyi dinliyorduk yani. Ama pop dinlemiyorduk. O zamanlar pop'a karşıydık. <laughs> Yani dinlemiyorduk çünkü asi bir ergeniz. Ee, öyle bitirebilirim bence artık yavaştan. Senin de soruların bittiyse girdin öyle ama. <laughs> İlk kez bu arada video çekerken Seyfullah arkada. Çünkü geçen sefer videom kesilmişti yarıda. Ee, o yüzden tekrar çekmek zorunda falan kalmıştım. Dedim bu sefer sen kameranın arkasında dur, yine kapanır falan, riske atmak istemedim.
Öyle, ergenlik böyle bir dönem, e, geçiyor. Çok zor, çok çok zor yani. Ergen olan kişi için de çok zor, ailesi için, çevresindekiler için de çok zor. Ama, e, bence en güzel, bir insanın hayatındaki en güzel zamanlar diyebilirim. E, öyle bitirebilirim bence. Yeteri kadar anılar turu yaptık.
Hiç sen merak etmiyor musun? Bunu izleyenlerin ergenliklerini.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sizler de böyle yaptığınız saçma sapan şeyleri yorum olarak bırakabilirsiniz. Ee, öyle bitirebilirim bence videoyu. Beğendiyseniz beğen butonuna dokunmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek ama ben dediğim gibi çok zor. Konu bulamıyorum. Böyle sık sık çekmeye çalışıyorum ama olmuyor. Sizin de aklınızda bir şeyler varsa bekliyorum yorum olarak. Görüşmek üzere. <laughs> Bye bye.
Bay bay.